Evet, tekrar selamlar herkese. Şu an ilk girişindeyiz. Hazreti Yuşa Tepesi'nin ilk girişindeyiz. Evet, girdikten sonra biraz yukarı yürümeniz gerekiyor. 100 metre var yok, yukarı yürümeniz gerekiyor. Ve kabir ziyareti ve adabı. Evet. Şimdi içeri gireceğiz. 17 metrelik.
Geldik buraya kadar.
Evet, ve 17 metrelik kabri görmüş olacağız şimdi. Evet ve sondayız şu anda. Böyle göstereyim. Evet, şu anda Hazreti Yuşa kabrinin sonundayız. 17 metrelik kabir, yaklaşık 2 metre genişliğinde, 17 metrelik uzunluğunda. Evet, tekrar çıkıyoruz. Birazdan da kabir bilgileri ve tepesi hakkında bilgilerini aktaracağım size. Sahile doğru biraz devam edelim. Sahili göstereyim size. Evet, Yuşa Camisi de hemen yanında. Hazreti Yuşa Camisi Beykoz Müftülüğü'ne ait.
Sen burada mısın ya? Maşallah. Ne var ne yok?
Nasıl gidiyor?
Evde ne yapayım? Boşluklarımı değerlendiriyorum.
Evet, burası İstanbul'un en yüksek tepesi. Uca kadar gideceğim. Güneşte inşallah patlamaz. Evet. Şu an Boğaz'ın tam üstündeyiz. 201 metre. Zirveden 201 metre oluyor. Ağaçlık arazi.
Sultan Selim Köprüsü.
En yakın buraya 3. köprü. 2. köprü de yakın ama en yakın 3. köprü bu kısma. Yavuz Sultan Selim Köprüsü buraya. 30 dakikalık mesafe var yok. Aracınızla 30 dakika mesafe yok. Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden. Evet. En uç nokta buradan görünüyor zaten. Evet. Birazdan da güzel bilgileri vereceğim sizlere. Hem köprüler, 3. köprüden geçtik. Onun hakkında bilgi vereceğim. Hem de Hz. Yuşa Kabri ve tepesinden kısa kısa bahsedeceğim sizlere.